Hem mitoz hem de mayoz, ebeveyn hücreden gelen genetik bilgiyi içeren yavru hücrelerini üreten hücre bölünmesi biçimleridir. A bölümü, yavru hücrelerin aynı sayıda kromozom aktarmasını sağlayan ve mitoz ile mayozda ortak olarak görülen iki olayı tanımlayınız. Pekala. İkisi arasındaki ortak nokta nedir? Düşünelim bakalım aklımıza ne geliyor. D N A bu iki süreçten önce kopyalanır, değil mi? Yazalım bunu. D N A bu iki süreçten önce kopyalanır. Her ikisinde de kromatinin kromozomlara yoğunlaştığını söyleyebilirsiniz. Evet, bunu da not edin. Kromatin kromozomlara yoğunlaşır. Başka? Kromozomların oluştuğundan, hücrenin merkezine yakın bir yerinde sıraya dizildiğinden ve liflere bağlandığından bahsedebilirsiniz. Hücreleri birbirinden ayıran sitokinezden bahsedebilirsiniz. Sitokinez ayrı hücrelerin oluşumunu sağlar yazalım. Harika. Genelde mayoz bir, mitoz ile birçok benzerlik gösterir. Yani aklıma daha çok şey geliyor ama sadece iki olayı tanımlamamızı istemişler. Ben zaten üç tanesini tanımlamış oldum. O yüzden bunu şimdilik burada bırakıyorum. Genelde sınavlara girmeden önce mitoz ve mayozu detaylı şekilde bilmeniz iyi olur. Çünkü bunun gibi soruları her yerde görebilirsiniz. Ancak ben A bölümü için yeterli bir cevap verdik diye düşünüyorum. Mitoz ve mayozda ortak olan en az iki olayı tanımladık. Fazladan vaktiniz varsa daha fazla listelemeyi deneyebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ama biz şimdi B bölümüne geçelim. Mitozla oluşturulan yavru hücrelerin genetik bileşimi mayozla oluşturulanlardan farklıdır. Hücre bölünmesi sürecinin bu farklara neden olan iki özelliğini tanımlayınız. Pekala, belki de aralarındaki en büyük fark şu. Yazalım bunu. Mitoz bir bölünmeden oluşur, mayoz iki bölünmeden oluşur. Bu, mitozdan iki yavru hücrenin ve mayozdan dört yavru hücrenin oluşmasına neden olur. İkisi arasındaki çok büyük bir fark işte budur. Diğer büyük farksa, ki az önce yazdığımla ilgili o da, şu: mayoz fazladan bir bölünmeye sahip olduğu için ancak D N A mitozda olduğu gibi bir kere kopyalandığı için mayozla oluşan yavru hücreler haploid sayıda kromozoma sahiptir. Evet, mayozla oluşan yavru hücreler haploid kromozom sayısına sahiptir.
Mitoz yavru hücreleri ise diploid kromozom sayısına sahiptir. Bunlar muhtemelen en büyük farklar. Ama tabii diğer farklardan da bahsedebilirsiniz. Örneğin, mayozda gerçekleşen ancak mitozda gerçekleşmeyen crossing over'den bahsedebilirsiniz. Ya da homolog kromozomlarınızın ayrılmasından ve bağımsız dağılımından bahsedebilirsiniz. Miyozda olmayan, pardon miyoz diyorum, mitozda olmayan, mayozda olan bir şey mesela. Yani bahsedebileceğiniz bir takım şeyler var. İsteğe bağlı olarak detaya inebilirsiniz siz de. Dördüncü sorunun her iki, her bir bölümünden de bunlardan yalnızca iki tanesini istiyorlar. Dördüncü sorunun her bir bölümünde iki tanesini istiyorlar. Bu da bence güzel. Böylece bunları cevaplamış olduk.